Mardin'in Artuklu ilçesinde iki aile arasında çıkan silahlı, taşlı ve sopalı kavgada ağır yaralanan 3 kişi kaldırıldıkları hastanede yaşamını yitirdi. Olay, akşam saatlerinde Artuklu ilçesine bağlı Kırsal Gökçe Mahallesi'nde meydana geldi. İddiaya göre, geçmişe dayalı bir tartışmanın yeniden alevlenmesi üzerine Öncel ve Erboğan aileleri arasında gerginlik yaşandı. Öncel ailesi fertleri, Erboğan ailesinin evine saldırdı. Bu sırada kimliği öğrenilemeyen bir kişi, Öncel ailesi fertlerine uzun namlulu silahla ateş etti. Uzun namlulu silahın yanı sıra taş ve sopaların da kullanıldığı kavgada Abdülkadir Öncel, Abdülbaki Öncel, Özcan Öncel, Mürşit Ö, 30, Gökhan Ö, Sultan Ö, 44, Cemile Ö, Zeki Ö, 38, Tarık İ ve Süleyman E'nin yanı sıra isimleri öğrenilmeyen 3 kişi yaralandı. İhbar üzerine olay yerine çok sayıda jandarma ve sağlık ekibi sevk edildi. Yaralılar, Kızıltepe ve Mardin'deki hastanelere kaldırıldı. Ancak, ağır yaralanan Abdülkadir Öncel, Abdülbaki Öncel ve Özcan Öncel, hastanede yapılan tüm müdahalelere rağmen kurtarılamayarak hayatını kaybetti. Hayatını kaybedenlerin cenazeleri otopsi işlemleri için morga kaldırıldı. Olası yeni bir kavganın önüne geçmek için güvenlik güçleri mahallede ve hastane çevrelerinde geniş güvenlik önlemleri aldı. Olayla ilgili geniş çaplı soruşturma başlatıldı.